Ay! Bu da alacaklı gibi çalıp... Kapıyı ne yapıyorsun ya? Ne var? Aa! Ne işin var senin burada? Canına mı susadın?
Oylum evde mi?
Oylum Hanım'ı ne yapacaksın sen?
Evde mi değil? Bir bırakır mısınız? Oylum evde mi değil mi?
Bak, bak burası Diclelilerin malikanesi. Öyle kafana estiği gibi çat kapı gelemez.
Tamam da benim oylumu görmem lazım.
Aa, durun. Oylum! Öldürecek kendini, vallahi öldürecek kendini. Ya Mualla
Oylum!
Durun, durun.
hocam bizim götürdü.
Durun. Bırak, çek elini, ameliyatlı ol. Ne yapıyorsun? Çek elini, tamam. Ne oldu?
Oylum, sen hayatımı kurtarmışsın benim.
İyisin ya, önemli olan.
Oo, Tolga Kaşifoğlu. Bu ne cesaret, bu ne cüret.
Oylum ben ne yapsam ödeyemem senin hakkını.
Sen yapmışsın zaten yapacağını. Aşk olsun İko. Baldızcı Tolga gelmiş hiç söylemiyorsun. Keşke haber verseydin, hazırlık yapardık baldızcı.
Ne demek o?
E tabii. İnsanın babası Oltan Kaşifoğlu olunca yüz kızartıcı bütün haberleri bir kalemde siliveriyor internetten.
Ne?
Ablası beceremedi. Kardeşiyle mi deneyeyim bakalım o yapacak mı dedin? Ne dedin sen Tolga? Vallahi senden korkulur. Elinden ne uçan kurtulmuş ne kaçan. Bravo.
Oylum öyle değil, öyle değil.
Ne öyle değil, ben anlamıyorum ki.
Anlatsana. Hadi söyle. Aa, utanıyor musun yoksa? Bak şimdi. Yaparken utanmıyorsun da anlatmaya gelince mi utanacağın tutuyor?
Neyi?
Şimdi bunun bir karısı var ya Selin. Bu zavallıyı delirdi diye hastaneye tıkmışlardı hani. O Selincik hastanede iyileşeceğim diye çile döverken bu baldızıyla işi pişirmiş meğer. Kızcağız sevine sevine hastaneden çıkıyor, geliyor iyileştim diye. Bir de bakıyor ki Tolga baldızından bir çocuk peydahlamış. Ya insan çıldırır çıldırır.
İftira atıyor desene.
İşte böbreğini verdiğin adam bu oğlum. Karısını baldızıyla aldatmış. Ondan bir çocuk peydahlayan bir adamın hayatını kurtardın sen. Al Tolga'yı, hayrını gör.
Sen yapmadın ben.
Öyle değil.
Yaptın.
Yaptın mı?
Bırak.
Hayrola oğlum?
Gidiyorum.
Gittiğini görüyorum da nereye?
Kahraman benimle görüşmek isterse nerede bulacağını biliyor beni.
Bana ne Kahraman seni nerede bulursa bulsun, bana ne?
Niye soruyorsun o zaman sana neyse? Niye bağırıyorsun? Çık önümden işte, gidiyorum.
Bana bak, sen istediğin yere git. İstersen cehennemin dibine git. Ama Berhan burada kalacak.
Can benimle geliyor.
Torunum burada kalacak diyorum.
O senin torunun değil. Anla artık ya bunu.
O benim torunum. Onun adı Berhan Dicleli ve o Diclelilerin veliahtı.
Değil. Dicle'lerle hiçbir alakası yok benim oğlumun. Benim oğlumun babası Tolga Kaşifoğlu. Sen de bunu biliyorsun Mualla.
Öyle mi? O zaman çık anlat herkese. De ki ben evlendiğimde hamileydim. Behram çocuğumun babası değildi. Çocuğumun babası Tolga Kaşifoğlu'ydu. Gör bakalım Tolga, Can, Yener Soylar, Oylum, Kaşifoğullarından bir parça bir şey kalıyor mu? Söyle.
Tamamdır. Var mı başka bir şey?
Bu kadar Kahraman Bey.
Ben geldim.
Hoş geldin teyze.
Hoş bulduk. Ne olacak? Ne yapacağız Kahraman?
Neyi ne yapacağız?
Oylumu boşayacağım dedin ya. Ne yapacağız?
Vallahi senin yapacağın bir şey yok. Bu zaten oylumla benim aramda. Ne yapılması gerekiyorsa ben zaten yapacağım.
Oğlum diyelim ki davayı açtın, oylumdan boşandın. Ya bu kadın tutturmayacak mı ben oğlum istiyorum diye?
Teyze bir anne çocuğunu almak isterse ki bu çocuk yani küçücük bir bebekse onu alır zaten.
Ben torunumu kimseye bırakmam.
Can senin torunun değil ama bunu daha kaç defa konuşacağız?
Bal gibi benim torunum. Aç nüfusa bak. Babası Behram Dicleli. Çocuğun ismi de Berhan Dicleli. Bu kadar.
Ya nüfusta ne yazıyorsa yazsın. Gerçeği sen de biliyorsun, ben de. Kendini kandırmak istiyorsan kendini kandırmaya devam edebilirsin.
Oğlum, ben bir tek kendimi kandırmadım. Ben koca aşireti kandırdım. Ben dünya alemi kandırdım. Bundan sonra bundan dönüş yok.
Var. Var. Gerçek ortaya çıkarsa geri dönersin bundan.
Ben ağzımı açarsam, çocuğun babasının asıl kim olduğunu söylersem olabileceklere, kopacak kıyamete kimsenin mani olamayacağını sen benden daha iyi biliyorsun kahraman.
Alamadım. Ya oğlumu alamadım. Çıktım o evden. Allah'ım delireceğim ya. Delireceğim, kaldı oğlum yine o evde.
Tamam, üzme artık kendini.
Nasıl üzmeyeyim, Can yok. Yine yok, yine yok. O benim oğlum değil mi? Ben istediğim yere gittiğimde yanımda götüremeyecek miyim çocuğumu? Sürekli onay mı alacağım ondan ben? Yok çocuk yok, yine orada kaldı.
Nasıl ya? Dağ başı mı burası? Kanun diye bir şey var.
Yok.
Hırpalama kendini oylumcum ya. Hallederiz bir şekilde.
Ben kötü bir şey yapmadım. Vallahi ben bir insanın canını kurtarmak istedim. Onun canını bir tek ben kurtarabilirdim. Ben yaptım o yüzden bunu. Ne yapsaydım, ölüme mi terk etseydim?
Evet çocuğum tabii. Sen doğru olanı yaptın. Ya bırak başkası ne düşünüyorsa düşünsün.
Yani kahraman da sakince düşünecek. O da doğru yolu bulacak elbet.
Bence de, bence de. Bak kahraman aklı başında bir çocuk, fark edecek ne yaptığını.
Çok kadar emin olma Yeşim. Tanıyamıyorum ben kimseyi. Kahraman kahraman değil. Çocukluğumdan beri tanıdığım sandığım Tolga Tolga değil. Karısının kız kardeşiyle yatmış ya. Karısı hastanedeyken gitmiş kız kardeşiyle yatmış. Hala evli. Ah. Anne Can ya. Yani Can'ı almamız lazım.
Biz halledeceğiz o işi.
Nasıl halledeceğiz?
Alacağız biz, merak etme sen.
Halledeceğiz.
Ah!
Merhaba.
Nazan Hanım, <laughs> hoş geldiniz. Benim de sırtım ağrıyordu da biraz dinleneyim dedim, öyle uzanayım dedim.
İyi yapmışsın. Teyzem yok mu?
Bir yere kadar gitti de gelecek ama. Siz buyurun dinlenin, ben ne ikram edeyim size? Çay, kahve?
Vallahi şöyle bir bardak su iyi olur. İlaç içeceğim de.
Tamam, hemen.
Hı hı. Aa, tüh ya.
İlacımı unutmuşum.
Ha, adı neydi ilacınızın? Belki evde vardır, getireyim hemen.
Ya tansiyon ilacım.
Mualla hocamın tansiyon ilacı vardı, getireyim mi?
Olmaz. O bana çok ağır geliyor da.
Ha.
Ya bir şey... Ah böyle enseden enseden nasıl vuruyor ya. Bir şey rica etsem senden.
Buyurun.
Acaba çocuklardan birini eczaneye gönderip ilacımı aldırtabilir misin?
Hiçbiri de burada değil ki, çocukların hepsi bir işlere gittiler ama.
Ya tüh ya tüh.
Ben bir koşu gidip geleyim.
Ay yok olmaz olmaz, sana zahmet olur İlknur, olmaz.
Aa aşk olsun, ne zahmeti canım. Ben de hem bir hava almış olurum, sıkıldım zaten. Gider gelirim hemen.
Gerçekten mi?
Tabii tabii.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ben sana ilacın adını yazacağım, mesaj göndereceğim.
Tamam Nazan Hanım. Tamam.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ay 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 ay.
Vah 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 yazık.
Ah.
Görüşürüz Nazan Hanım.
Ha.
Boncuk musun sen? Boncuk musun?
Oyun mu oynuyorsunuz siz? Sen uyumadın mı daha?
Hayır, hayır. Uyumadı. Keyfi de yerinde.
Ay maşallah maşallah. Öznurcuğum bir şey rica edebilir miyim senden? Ya benim duruşmam vardı. Hiçbir şey <laughs> yemedim. Çok acıktım. Bana tost hazırlayabilir misin?
Tabii ki. Neli olsun tost?
Neli olsun? Kaşarlı olsun. Bir de arasına salça sürersen.
Tabii ki.
Bir de zahmet olmazsa çay demlersin. O kadar makbule geçer ki.
Ne zahmet, hemen hazırlıyorum ben.
Tamam canım. Gel bakalım. Gel bir tanem, gel bir tanem. Hadi sen bir an önce hazırla. Teşekkür ederim. Evet, hazır mısın maceraya dostum? Gidiyoruz. Ay ay ay. Sen çok ağırlaşmışsın be oğlum. Hoppa, hadi bakalım. Gidiyoruz. Ay, dur. Gidiyor muyuz? Gidiyor muyuz? Yerim o suratını senin.
Merhaba Hakim Hanım. Bir yere mi gidiyorsunuz?
Biz Berhan'la parka gideceğiz.
Arabasına koysaydınız keşke, böyle zor olmaz mı?
Yo, iyi böyle.
Ben alayım.
Yok. Kuş gibi <laughs> hafif.
Siz zahmet etmeyin.
Ben koyarım. Hayır koyarım. Sen kapıyı açar mısın bana?
Tabii. Tabii buyurun.
Tamam, teşekkür ederim. Şu çantayı da benim yanıma alırsak.
Rica ederim. Tabii.
Evet.
Görüşmek üzere.
Kerim Bey peki şimdi bu kameralar her yeri görecek mi?
Kerim Beylerin firması çok profesyonel Güzide. Hiç açık bırakmazlar, hiç merak etme.
Şimdi benim kızım yalnız dışarı çıkmasını istiyor.
Yanında hep koruması olacak Güzideciğim, merak etme. Değil mi Kerim Bey?
Tabii ki 24 saat güvenliğimiz olacak. Ayrıyeten hem Oylum Hanım'ın arabasına hem de sizin diğer tüm araçlarınıza takip cihazı takacağız.
Bir de acil butonu olacak yanında. Bastığı anda yeri tespit edilecek. Merak etme, merak etme. Hallettim ben.
Şimdi yani kapında mutlaka birileri bekliyor olacak değil mi?
Tabii şirketin de...
Ay Nazan! Aldın mı?
Emaneti getirdim.
Canım benim ya.
Canım benim. Ay güzelim.
Benim, canım benim.
Çok teşekkür ederim Nazan. Hakkını nasıl ödeyeceğim?
Aa böyle söyleme lütfen.
Çok teşekkürler canım.
Ne demek?
Oylum! Oylum! Oylum gel sürpriz.
Ağır yalnız.
Can!
Gel kızım, gel, gel.
Can! Ah benim oğlum.
Al götür, al götür üşümesin. Hadi, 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 hadi bir tane.
Tamam.
Dikkat et, dikkat et.
Sevindi.
Evet sağ olasın.
Ne demek hayatım?
Hadi Nazo, geç içeri, geç.
Hadi Tarık karar verdi gel.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
İko! İko gel al şunları, neredesin?
Hocam, hoş geldiniz.
Niye sen Berhan'ın yanında değilsin? Ben sana demedim mi Berhan'ı 5 dakika bile yalnız bırakmayacaksın diye?
Hocam, Nazlı Hanım var yanında. Ben de mutfakta tost yapıyordum.
Ha, Nazan mı geldi?
Hı hı, evet, yukarıda.
İko nerede?
İlknur ablayı hiç görmedim hocam ben bugün.
Saklanmış bir yere gizli gizli uyuyordur. Neyse sen Nazan tostunu yap. Yanına da bir çay demle.
Hemen, hemen demleniyor.
Nazo! Nazo! Çocuğu mu uyutuyorsun? Nazan? Allah Allah. Berhan, oğlum. Berhan. Berhan yok. Allah Allah. Nazan? Öznur!
Hocam!
Buyurun hocam.
Hani Nazan yukarıdaydı?
Yukarıda hocam.
Yukarıda kimse yok. Nazan yok, torunum yok.
Nasıl olur hocam?
Ay.
Yukarıdalardı.
Ay nefes nefese kaldım.
Berhan nerede İko?
Yukarıdadır hocam. Ben bugün hiç görmedim aslanımızı.
Torunum yok. Birisi eve girmiş, torunumu kaçırmış.
Olur mu öyle şey? Mümkün değil. Bu kadar korumanın arasında nasıl olacak?
Sen neredeydin? Ben sana demedim mi izinim olmadan hiçbir yere gitmeyeceksin diye? Hangi cehennemdeydin sen? Neredeydin?
Hocam Nazan Hanım eczaneden ilaç almamı istedi. Gittim aldım geldim.
Nazan mı gönderdi seni eczaneye?
Evet.
Sana da mutfakta tost yap dedi. Ben yukarıda çocukla kalırım dedi.
Evet hocam.
Ah Nazan, ah. Ensar!
Buyurun hocam.
Topla çocukları, hemen gidiyoruz. Çekil şuradan. Çabuk, çabuk! Ver şunu.
Nazan Hanım çocuğu kaçırmış.
Akrabanın akrabaya yaptığını düşmanın yapmaz kızım. Zaten ben o Nazan Hanım'ın bakışlarını hiç beğenmiyordum. Öyle Güzide'nin casusu gibi dolaşıyordu ortalıkta.
Yok artık ya.
Ne yok artık kızım işte gitmiş çocuk. Almış gitmiş çocuğu. Oho! Güzide şimdiye kadar onu çoktan yurt dışına kaçırmıştı ben sana diyeyim. Gitti çocuk.
Akılları sıra tedbir mi almış bunlar?
Öyle görünüyor hocam. İndirelim mi?
Ne indiriyorsun ya? Dağ başı mı burası? Sokak ortasında güpegündüz vuruşacak mıyız? Cani miyiz biz?
Hocam silahları var.
Adamlarını çek. Bir lafımı da iki ettirme. Geri çekilin. İyi günler. Sakin. Sakin çocuklar. Sakin. Oylum. Güzide Hanım. Torunumu almaya geldim. Oylum.
Berhan Dicleli'yi vereceksiniz bana. Güzide Hanım.
Ay Mualla Hanım bağırınmayın Allah aşkına. Kaç kere söyledim bağırmayın diye ben size. Vallahi kendinize yapıyorsunuz. Tansiyonunuz yükselecek.
Berhan Dicleli'yi almaya geldim. Torunumu verin bana.
Aa, niye vereyim torunumu? Niye vereyim kızımı? Burası onların evi.
Kızım burada kalabilir. Kızın ebediyen senin yanında kalsın. Ama torunumu almadan gitmem. Ya torunumu vereceksin ya da...
Ya da ne yaparsınız? Artık siz o torunu unutun. Ay tutmayın beni. Ocakta yemeğim var. Zeyno.
Efendim Hakim Hanım?
Çorbanın altını kapattık değil mi?
Kapattım, böreği de fırından çıkarttım.
Oh eline sağlık.
O kadar zor uyudu ki.
O zaman biraz sessiz olalım, uyanmasın.
Vallahi hiç olmana gerek yok. Top patlasa uyanmaz.
Ya.
Vallahi.
Dayısı gibi. Ozan hala uyanamıyor.
Ama biz zaten Ozan yüzünden o evde uyuyacak diye tatillerde denize gidemiyorduk.
Doğru.
Bekleyeceğiz mi Ozan'ı?
Yok hadi oturmaya başlayalım biz gelir ya. Ha geldi. Geldi. Ay.
Biz geldik.
Hoş geldiniz. Ah.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ne? Anneciğim.
Canım. Siz tanışmadınız değil mi? Evet, Dündar Oylum.
Hı. Hastanede karışalım kızım.
Memnun oldum.
Anne. Siz görüşüyor musunuz?
Yani belli olduğunda bir iki kere görüştük evet.
Anladım.
<laughs> Ne kadar güzel iki oğlum bir kızım. <laughs> Aslanlar gibi.
Görüş. Sizin annenizle babanız da yani. Benim annemle babam.
Evet. Benim annem babam biyolojik olarak senin de annen baban oluyor bu durumda.
Ben de tanışabilir miyim? O zaman onlarla yani. Müsaitler mi? Ne zaman tanışayım?
Maalesef. Annem ben çok ufakken vefat etti. Babam da bir 10 sene önce falan öldü.